Antakya'da enkaz yığınına dönen bir evde hayatını kaybetmişti Ayşegül Çin. Kurtarma ekipleri onunla birlikte hayatı boyunca biriktirdiği para ve altınları da buldu. O birikim sayılırken talihsiz kadının vasiyeti de ortaya çıktı.
Eminim cennette uğramamış. Burada bir not var. yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz elli. Ne yazmış?
Vasiyet mi yazmış?
Bir dakika.
O öldü, çıkarıldığı enkazdan vasiyeti çıktı.
Bana bir şey olması durumunda çantadakilerin hepsi annemindir. Bunlarla hac ve umre için kullanılmasını isterim demiş. Ama annesi de vefat etmiş.
Erkek kardeşsiniz.
Çorapların içine saklanmış altın ve dolarlar Ayşegül Çin'e ait. Antakya'da yaşadığı ev yıkılan Çin'in hayatı boyunca biriktirdikleri molozların arasından çıkarıldı.
Bu dolar, bu vasiyeti, bu bir lira da koymuş bereket olsun diye.
Bahçeli Evler Belediyesi kurtarma ekiplerinin bulduğu vasiyet ve para dolu torba, vasiyette adı geçen anne de öldüğü için Ayşegül Çin'in kardeşine teslim edildi.
Sana teslim ediyorum.
Artık vasiyetini siz yerine getirirsiniz.
Teslim esnasında duygusal anlar yaşandı.
Allah mekanını cennet etsin.